Arkadaşlar merhabalar. Güzel bir veri grafiği sorusuyla karşınızdayım. Ee, tabii bir konudan arkadaşlar bir soru, daha doğrusu bir sorudan bir konu nasıl öğrenilir adlı çalışma gibi bir soru. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim şimdiden. Soru uzun arkadaşlar. L G S ayarında mı? Evet, mantığı ayarında. Fakat L G S'de gelirse biraz daha basit, yani basit derken, e, biraz daha işlemleri kısa versiyonu gelebilir. Çok fazla işlem içeriyor biraz böyle yer yer. O yüzden dikkatlice izleyin beni. Umarım açıklayıcı olur çözümümüzde. Şimdi başlayalım sorumuza. Şimdi sayın arkadaşlar burada diyor ki aşağıda bir mağazada satılan elektrik süpürgelerinin marka ve türleri tablo birde verilmiş. Tamam. Şu. Ondan sonra diyor ki tablo birde bir ay içerisinde satılan toplam kırk beş süpürgenin türlerine göre satış adetleri ve bu satışlardan elde edilen o yüz, yüz seksen bin T L'lik süpürge türlerine göre dağılımı grafik bir ve ikide verilmiş. Yani burada bu kırk beş tanenin, e, dağılımı verilmiş. Hemen şurayı bulalım biz bu arada arkadaşlar. yüz kırk dört doksan altı daha ne yapacaktır? E, iki yüz kırk yapacaktır arkadaşlar. iki yüz kırk. iki yüz kırk buraya da ne kalacaktır gençler? yüz yirmi derece. Sonrasında buraya geçelim. yüz yirmi altı yetmiş iki daha ne yapacaktır arkadaşlar? yüz doksan sekiz. yüz doksan sekiz geriye yüz iki. Buraya da yüz altmış iki derece kalacaktır. Peki. E burada toplamda yüz seksen bin T L'lik dağılım söz konusu. Şöyle yapabiliriz biz burada. E, şimdi üç yüz altmış derecede yüz seksen bin ise bakın arkadaşlar birer sıfırı şöyle silebilirsiniz. Hatta şöyle de bir kısa yoldan bahsedebilirim size. Bakın üç yüz altmış ve yüz seksen var. Yani burada yarısını almış gibi düşünelim. Yani derecenin yarısını alıyoruz, sonra sonuna üç sıfır ekliyoruz. O zaman ben derecenin yarısını alıp sonuna üç sıfır eklersem yüz altmış ikinin yarısı seksen bir, sonuna üç sıfır ekliyorum. yüz yirmi altının yarısı altmış üç, sonuna üç sıfır ekliyorum. yetmiş ikinin yarısı otuz altı, sonuna üç sıfır ekliyorum. İşte üç yüz altmışta yüz seksen bin ise bakın üç yüz altmış ve yüz seksen yarısını almış, sonra sonuna da üç sıfır eklemiş gibi düşünebilirsiniz. Derecenin yarısını alıp üç sıfır ekliyor. Peki. Şöyle yapalım bir de burada. E burada da üç yüz altmış derece kırk beş adet süpürgeye tekabül ediyormuş. E buradan mesela hatta şunları burada da sadeleştirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bunların hepsi on ikiye bölünür. on ikiye böldün on iki derece oldu sallıyorum ya da on iki K oldu.
on ikiye böldün bunu sekiz K oldu. yüz yirmiyi on ikiye bölersen on K oldu arkadaşlar. Bakın toplamda on iki, on daha yirmi iki, otuz K. Hatta bakın daha da sadeleşiyor. Yani istediğiniz gibi sadeleştirebilirsiniz. onu ikiye böl beş K. on ikiyi ikiye böl altı K. sekizi ikiye böl dört K. Bunların toplamı daha da basit oldu. Şu an on beş K. Eğer kırk beş ise K buradan üç gelir. Eğer K üç ise dikeyden on sekiz adet satılmış. Bundan on beş adet satılmış. Bundan da on iki adet satılmış diyebilirsiniz. Peki bir sor, e, burada bir bilgi daha var. Diyor ki C robot süpürgenin satış fiyatı D marka robot süpürgenin satış fiyatından iki yüz T L fazla. Bu şu anlama gelir arkadaşlar. Eğer bunun fiyatı A ise bu A artı iki yüz T L. Tamam. Ee, E marka robot süpürgenin satış fiyatından da iki yüz T L azmış. Şimdi bizim C E'den iki yüz lira azsa demek ki bizim E C'den iki yüz lira fazla olacak. Yani buraya da A artı dört yüz T L yazacağız. Bir de şurada bir bilgi var. Diyor ki bu mağazada C, D, E markaları olmak üzere üç farklı merkez robot süpürge vardır ve bu üç markadan da eşit sayıda ürün satılmıştır. Yani bakın bu robot süpürgeden biz kaç tane satmıştık? on beş tane. E hepsinden eşit satmış. on beşi üçe bölersek beş, beş, beş. Güzel. Ve bakın arkadaşlar robot süpürgelerden ben ne kadar gelir elde etmiştim? seksen bir bin T L. O zaman diyeceğim ki tanesi, şöyle yakınlaştırayım. E, tanesi A artı iki yüz T L. Ben beş tane satmışım. beş ile A artı iki yüzü satarsam beş A artı bin olur. Artı beş ile A'yı çarparsam beş A T L de buradan gelir. beş ile A artı dört yüzü çarparsam beş A artı iki bin de buradan gelecektir. Ve burası seksen bir bin T L yapıyormuş. Bakın arkadaşlar beş A, beş A, beş A, on beş A. bin, iki bin daha üç bin, üç bin de karşıya atarsak seksen bir binden üç bin çıkarsa yetmiş sekiz bin gelir. Şimdi yedi yüz sekseni biz beşe, on beşe bölelim. Kaç kere var? beş kere var yetmiş beş. otuzda iki defa var. Yani buradan da arkadaşlar A değerimiz elli iki, yedi yüz seksene böldük. iki sıfır da buradan atarsak beş bin iki yüz lira olacaktır. E, A beş bin iki yüz liraysa bakın arkadaşlar C'nin fiyatı A artı iki yüzdü. A'ya iki yüz eklersem beş bin beş yüz T L oldu. Peki bu arada bana A B C marka süpürgelerden birer adet alındığında ödenecek toplam ücret. Bakın C'nin ben beş bin beş yüz T L olduğunu buldum. Peki toz torbasızdan toplam kaç tane satmıştım? on iki tane. E, toplamda üç, e, otuz altı bin lira gelir elde etmişim.
on iki tanesinden otuz altı bin elde etmişsem üç, e, bunu on ikiye bölersem arkadaşlar tanesinden üç bin lira gelir elde ederim. Şöyle diyelim, buna da A'ya da üç bin lira diyelim şöyle. E sonrasında bakın dikey süpürgeden on sekiz tane satmışım ve toplamda altı bin, e, altmış üç bin lira kazanmışım. Yani altmış üç bin on sekiz tane. dokuza böldüm iki, dokuza böldüm yedi. E, yedi bini ikiye bölersem arkadaşlar üç bin beş yüz T L yapacaktır. O zaman bizim, e, B'nin de tanesi üç bin beş yüz lira yaptı. Bakın ben bunları toplarsam üç bin beş yüz, be-, e, üç bin beş yüz, beş bin beş yüz de arkadaşlar ne yapacaktır? Hatta şurayı yanlış yapmadık umarım. Ee, dokuza böldük iki, dokuza böldük yedi, yedi bini ikiye bölersem üç bin beş yüz lira. Aynen öyle. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? Tabi şurada bakın biz beş bin iki yüz lira bulmuştuk ya. Ben A'ya iki yüz ekleyip beş bin beş yüz yazmışım. Şunu hemen düzeltelim. Bu beş bin dört yüz lira olacak arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Biz A'yı beş bin iki yüz bulmuştuk. C için A artı iki yüz. Ben buna iki yüz eklersem beş bin dört yüz lira olur. O zaman arkadaşlar bunları toplarsak ne yapacaktır? altı bin beş yüz on bir bin dokuz yüz lira yapacaktır. Hepsinden birer tane alındığında. Dediğim gibi sorunun çözümü bakın yedi buçuk dakika sürdü. Konuşmalarla beraber. Ee, yani uzun bir soru olmuş. Tabii kendiniz bunu pratiğe dökerek çözdüğün, çözdüğünüzde de en az bir dört dakika ç-, e, sürecektir bence. Çünkü sayılar da biraz incik cincik. O yüzden, e, sadece bu konudan, daha doğrusu bu sorudan çözüm mantığına bakın arkadaşlar. Dediğim gibi, e, yani L G S ayarı mı? Mantığı L G S ayarı fakat uzunluğu kesinlikle değil. Herkese iyi çalışmalar.